Merhaba, bugün seninle TryHackMe'de Basic Pentesting Challenge'ını beraber yapacağız. Bu challenge'a başlamadan önce bilmemiz gereken birkaç konu var. Örneğin brute force, bir şifreyi deney yanıl ile kırma, hash çözme, servis, Linux ve benzeri servisler üzerinde bilgi toplayabilme gibi konulara hakim olman gerekiyor. Zaten challenge'ı açtığın zaman aşağıda bazı sorular göreceksin. Bize bu konular hakkında çözmemiz gereken bayraklar verilmiş. Bu bayraklar için sorular da verilmiş. Sen burayı detaylı incelersin. Ben hemen tarayıcımı açıyorum. I P adresimi yazdım. Siteyi kontrol edeceğim. Bakacağım sitede neler var. Beni neler bekliyor? Ana sayfada neler var? Ana sayfamda pek fazla bir şey göremediğim için kaynak koduma gidiyorum. Kaynak kodumda bir H T M L kodu var ve bir de yorum satırı var. Yorum satırında diyor ki nasıl çalıştığını bilmek istiyorsan dev note section'da kontrol et falan. Ben buraya e, erişmem lazım. Erişmek için de bir ağ taraması başlatacağım. Ağ taraması yapmamın asıl nedeni şu. Hangi servisler açık? Bu web sitesi üzerinde hangi uzantılar var? Hangi portlar açık gibi sorularına yanıt almam lazım. Bundan dolayı Nmap ile ağ taramamı başlatıyorum. Sonuçlarımda görüyorum ki üç tane servisim açık. Bir S S H, diğeri H T T P, diğeri S M B servisim. H T T P servisim zaten tarayıcıda açtığım şey, yani onu direkt somut olarak görüyorum. Bayrakları bulmam için ya S S H'a ya da S M B'ye, ikisine birden bir saldırı, bir sızma gerçekleştirmem lazım. Ağ taramasında benden kontrol etmemi istedikleri development adında bir uzantı, bir directory bulamadım arkadaşlar. Buna geçmeden önce açık portlarımı tarayıcı üzerinden erişebiliyor muyum diye bir deneme başlattım. Fakat hiçbir açık porta tarayıcı üzerinden erişemedim. Tekrar yorum satırına bakacak olursak siz Gobuster ile dizin taraması yaparak buraya erişebilirsiniz. Fakat ben böyle yapmadım. Ben deneme yanılma ile yaptım. Ee, uzun süreceğini düşünmediğim için yaptım açıkçası. Gobuster ile dizin taraması yapmak tabii ki daha sağlıklı bir sonuç verecektir. Aksi takdirde eğer deneme yanılma ile yaparsanız bu çok uzun sürebilir, yani hemen şansınız yaver gitmeyebilir. Ben burada dev yazdım, develop yazdım, development yazdım. Ancak öyle bulabildim. Karşıma iki tane T X T dosyası ve ekranda gördüğüm parent directory çıktı. Bunlara erişmeden önce bir sayfanın kaynağında ne var, kodunda ne var buna bakmak istiyorum. Pek de bir şey yok, gözüme çarpan bir şey yok. O zaman dev T X T'yi incelemeye başlayabiliriz. Burada iki farklı kullanıcının konuşmalarını görüyorsun. Daha detaylı okuyabilirsin. Fakat burada benim gözüme çarpan S M B servisinin configure yani düzenlenmiş olması ve E T C shadow adında bir dosyanın zayıf, zafiyetli olmasıyla alakalı bir konuşma geçmiş. Bunlar dikkat çekici, ekrana tıklanabilir bir şey var mı diye bakıyorum fakat sadece iki ipucu bulduk. Bulduğum ipucular üzerinden S M B servisine sızacağımı anladım. Fakat benim işletim sistemim Linux. Hedef servisim Windows. Peki buna nasıl erişim sağlayacağım, nasıl iletişim kuracağım? Tabii ki bir aracımız var. Bu aracın adı Nmap for Linux.
Bu aracın amacı Windows sistemlerinden bilgi toplamak, özellikle Samba, S M B servisleri üzerinden bilgi toplamaya yarayan bir araç. Yani ben Linux bilgisayarımdan Windows'a bağlanıp orada hangi kullanıcılar var, hangi paylaşımlar açık, hangi gruplar var gibi bilgilerini öğrenebilirim arkadaşlar. Aracımın adını yazdım ve I P adresimi de ekledim. Şimdi bana S M B'de hangi kullanıcıların aktif olduğunu listeledi. İki tane kullanıcı görüyorum. Bu kullanıcıların S M B servisine erişmesi lazım. Linux üzerinden S M B servisine erişmek için S M B Client adında bir araç kullanacağım. Bu aracın kullanımı oldukça basit. S M B Client, I P adresim ve S M B servisinde aktif olan kullanıcının bir kullanıcı adı lazım. S M B servisine erişmek için şifre girmenize gerek yok. Direkt olarak sizi S M B servisine aktaracak. L S diyerek içindekilerine bakıyorum. Stuff nokta T X T adında bir dosyam var. Bu dosyayı açmak için Linux komutlarını kullanıyorum. Fakat bu bir Windows servisi olduğu için e, Linux komutları burada çalışmıyor. Bu yüzden kendi tarafıma alacağım. Bundan dolayı get stuff nokta T X T diyorum. Kendi tarafıma çekiyorum ve kendi Linux makinemden açmaya çalışıyorum. Dosyamı açtığımda karşıma Jen ve Kay'in yapmış olduğu bir konuşma geldi. Bu konuşmadan bir şey çıkaramadım. Fakat Jen ve Kay ismi burada önemli. Hatırlarsanız dev nokta T X T'de J ve K'yi bize harf karşılığı olarak vermişti. Şimdi burada o harflerin ne anlama geldiğini görmüş olduk. Biz bu isimleri kullanarak S S H servislerine bağlanabileceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki yapacağım işlem de şu. S M B servisinde görmüş olduğumuz diğer profili inceleyeceğim. Bu profilde bir şey çıkmadı. Hatta bir hata mesajı aldım şu an. Hmm. Bundan sonra geriye dönüp sorularımızı yanıtlayabiliriz aslında. Çünkü hiç yanıtlayamamıştık. O sırada biraz daha düşünelim bakalım. S S H'a mı bağlanacağız? Nasıl bağlanacağız? Sorular üzerinden ipucu yakalamak bu noktada önemli. Çünkü bazen tıkanabiliyorsunuz. Tahmin ettiğim gibi bir S S H servisine brute force yapmamı ve attığım brute force karşılığında da username ve password'ı bulup buraya yazmamı istiyor. Yapalım. Jen adlı kullanıcının S S H hesabına bir brute force saldırısı yapacağım. Bu saldırıyı yapmak için Hydra aracını kullanıyorum. Hydra aracı tam yedi yüz sekseninci denemesinde şifreyi Armando olarak buldu. Geliyorum. Remminia'yı açıyorum arkadaşlar. Burada şifre girmenize gerek yok. S S H servisini seçip buraya I P adresini yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bizden bir username ve password istiyor. Bulduğumuz password'u buraya yapıştırıyoruz ve artık Jen'in S S H servisindeyiz. Hangi dosyalarım var bunu görmek için L S komutumu çalıştırdım fakat herhangi bir çıktı alamadım. Gizli dosyaları da listelemek için L S all diyerek gizli dosyaları da bakıyorum. Yine herhangi bir kayda değer çıktığı yok. P W D diyerek hangi dizinde olduğuma bakıyorum. Bir geri dizine geliyorum arkadaşlar. Geri dizine geldiğimde Jen K Ubuntu adında üç farklı kullanıcı görüyorum. Şimdi Jen'e bakmıştık zaten. Bir de K'ye bakalım. Gördüğünüz gibi pass nokta bak adında bir dosya var. Fakat bu dosyaya erişimim yok. İznim reddedildi. Sadece bu dosyaya değil, herhangi bir root yetkisi gerektiren bir komut çalıştıramıyorum. Ancak K olarak çalıştırabilirim arkadaşlar. K'in S S H servisine geçmem lazım. Fakat K'in S S H servisinin hesabını bilmiyorum. O zaman ne yapacağım?
Şunu unutmayın ki S S H servislerinde her zaman bir secret key vardır. Eğer ben bu secret key'i alıp hashleyip hash'i de anlayabileceğim karakterlere dönüştürürsem aslında gerçekten şifreyi bulmuş olacağım. Demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. S S H dizinine geçtim. L S ile listeledim. Burada karşıma I D R S A çıktı. Bir de public var. Şimdi bizim ihtiyacımız olan secret key, yani I D R S A olan arkadaşlar. Şimdi biz bu dosyayı açalım. Açtığımız zaman bunun içindeki şeyi kopyalıyoruz. Baştan sona kadar arkadaşlar. Bu key'i kopyalayın. Daha sonra gelin kendi Linux makinenize bir dosya oluşturun I D adında ve kopyaladığınız şeyi buraya yapıştırın. Artık secret key elimizde. Kendi Linux makinemizin içinde I D adlı dosyada kayıt edilmiş bir şekilde duruyor. Yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Secret key'i hash'e dönüştüreceğiz. Bunu yapmak için John adlı aracı kullanabilirsiniz. Bu aracı makinenize yükleyebilirsiniz. Fakat TryHackMe'de olmadığı için ben kendi ana bilgisayarımda yapmaya karar verdim. Secret key'i aldım. Yine kendi bilgisayarıma I D olarak kaydettim. Daha sonra hashes nokta com adresine geldim ve buraya I D'yi verdim arkadaşlar. Yani secret key'i verdim ki hash'e dönüştürsün diye. O da bana karşılığında bir hash'i verdi. O hash'i kopyaladım. Tekrardan TryHackMe'deki makineme geldim ve hash nokta T X T dosyası açıp hash'i buraya yapıştırdım. Hash'i anlayabileceğim karakterlere dönüştürsün diye John adlı araca bir wordlist veriyorum ve hash'i kırmasını söylüyorum. Bu işlem biraz uzun sürüyor olabilir fakat ben buraya kırpacağım. Gördüğünüz gibi şifremizi buldu. Beeswax olarak karşımıza verdi. Sorularımı yanıtlamaya devam edebilirim artık. Çünkü neredeyse yüzde doksanını veya yüzde doksan beşini tamamladık. Geriye tek bir şey kaldı arkadaşlar. O da son soru. Bizden son şifreyi istiyor. Bu son şifre Beeswax zannediyordum ben fakat değilmiş. Neden değil? Çünkü atladığımız bir şey var. Hatırlarsan pass nokta bak adlı bir dosya bulduk fakat yetkimiz olmadığı için bu dosyayı açamadık. Şimdi S S H servisinde key'in hesabına bağlanmam lazım. Bunun için komutlarımı yazdım. Pass nokta bak dosyasında artık ne varsa o dosyanın içindeki şey benim son şifrem olacak. Son şifremi de buldum ve son sorumu cevaplıyorum. Bu arada aklına takılan bir şey olursa bunu neden böyle yaptık diye yorumlarda belirtebilirsin. Seninle birlikte Basic Pentesting Challenge'ını bitirdik. TryHackMe'de bu tür challenge'lar yapmaya çalışıyorum. Hatta bunun için bir oynatma listesi oluşturmayı bile düşünüyorum arkadaşlar. Fakat bu noktada desteğiniz çok önemli. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.